Esselamu Aleyküm. Bugün büyük tarihi Çanakkale zaferimizin 91. yıl dönümünü kutlamak üzere bir araya toplanmış bulunuyoruz. Bu güzel kutlama ve anma merasimi milletimizin saadetine vesile olsun temennisinde bulunurken her şeyden önce sözlerime Çanakkale destanını yazan kahraman Mehmetçiklerimizin, şehitlerimizin ruhlarına bir Fatiha okuyarak sözüme başlamak istiyorum. Çanakkale Zaferi, ülkemizin 75 milyon evladının, yeryüzündeki 1,5 milyar Müslümanın ve 6 milyar insanın hepsinin çok iyi kavraması, anlaması ve ders alması lazım gelen bir büyük zaferdir, bir destandır. Çanakkale Zaferi nedir? Tarihin altın bir sayfasıdır. Bütün dünyaya karşı, bütün dünyaya karşı aziz milletimizin yazdığı eşsiz bir destandır. Aynen tarihimizdeki diğer büyük kahramanlıklarımız gibi, büyük zaferlerimiz gibi, mesela Malazgirt zaferimiz gibi, İstanbul'un fethi gibi, Niğbolu Mohaç zaferleri gibi, Viyana kuşatmaları ve Büyük Taarruz gibi eşsiz zaferlerden birisidir. Ve tarihin en mühim dönüm noktalarından birisidir ve baştan sona kadar maneviyatın maddeye üstünlüğünü ispat eden bir abidedir, bir zaferdir, eşsiz bir tarihi olaydır. Çanakkale zaferini anarken bu zaferden hangi dersleri alacağız? Bu anmayı niçin yapıyoruz? Bu dersleri almak için. Bunları size özet olarak birkaç cümleyle duyurmak istiyorum. Alacağımız birinci ders şudur. Biz Çanakkale zaferini düşmanlarımıza karşı, bütün dünyaya karşı, harp gemilerimiz daha fazla olduğu için, toplarımız, mermilerimiz, her türlü silah ve cephanemiz daha üstün olduğu için değil. Ya imanımız, inancımız daha üstün olduğu için kazandık. Bundan dolayıdır ki buradan alınacak olan birinci ders, bir ülkenin asıl gücü ne tankıdır, ne topudur, ne de parasıdır. Ya milli ve manevi değerlerine inanmış milli görüşlü evlatlarıdır. Buna sahip oldunuz mu, zaferleri yazarsınız. Bütün insanlığa en büyük hizmetleri yaparsınız.
Çanakkale Zaferi'nde en önemli alacağımız ders budur ve bu dersin tabi sonucu da şudur. Kim olursa olsun vatanı milletini seviyorsa o kimse ülkesinin evlatlarının milli ve manevi değerlere bağlı olarak yetişmesine en büyük önemi vermelidir. Bunu engellemek vatan memlekete yapılacak en büyük kötülüktür. İkinci olarak alacağımız önemli ders şudur. Çanakkale'de zaferi biz inancımızla kazandık. Maddiyatla değil. Ahirete inandığı için Mehmetçik, şehitliğin ne olduğunu bildiği için, vatanı ve inancı için hayatını feda etmenin ne demek olduğunu bilerek yetiştiği için biz bu eşsiz zaferi kazandık. Onun için vatanımızın, milletimizin bekası, kimliğimizin muhafazası, insanlığa en hayırlı hizmetleri yapabilmemiz için evlatlarımızı milli ve manevi değerlerimize bağlı olarak yetiştirmeye en büyük önemi vermeliyiz. Bundan başka Çanakkale Zaferi baştan sona kadar mucizelerle doludur ve ders alınacak sayısız sahnelerle doludur. Bir tanesini zikretmemiz kafidir. Ne zaman ki Seyit Çavuş, düşmanın ana gemisini batırmak için elde mevcut çok mahdut bir topu ateşlemek için mermiyi vinçle kaldırıp namluya sürmek istedi. Takdiri ilahi vinç bozuktu. Ne yapacak? 250 kiloluk mermi kaldırılacak, namlunun içine sürülecek. İşte bu noktada her şey durmuştur ve Seyit Çavuş "Ya Allah" diyerek kalbindeki imanla 250 kiloluk mermiyi alıp namluya sürmüş, besmeleyi çekip ateşlemiş. Bu nasıl bir mucize ise 250 kiloluk mermiyi tek başına kaldırıp namluya sürmek, o merminin gidip düşmanın ana gemisini batırması da ayrıca Allah'ın bir lütfu ve mucizesidir. İşte Çanakkale baştan sona kadar bu mucizeler Allah'ın lütuflarıyla donanmış bir büyük maneviyat abidesidir. Eşsiz bir tarihi olaydır. Çanakkale Savaşı neden yakın tarihimizin en mühim dönüm noktalarından birisidir? Çünkü Birinci Cihan Harbi, ırkçı emperyalistlerin bütün insanlığı kendilerine köle yapmak için, Büyük İsrail'i kurmak için, Osmanlı'yı parçalamak için yaptıkları bir savaştır Birinci Cihan Harbi. Bunun için Batılıları aldatmışlardır. Gelin Büyük İsrail'i kuralım, İsa Aleyhisselam'ın yeryüzüne bir an evvel gelmesine zemin hazırlayalım.
Siz İsa Aleyhisselam'ın gelmesini istemiyor musunuz? O halde Osmanlı'yı parçalayalım, Büyük İsrail'i kuralım. Bak sizin elinizdeki İncil'de İsa Aleyhisselam'ın yeryüzüne gelmesi için neler yapması lazımdır yazmıyor. Ama bizim Muharref Tevrat'ta bunlar yazıyor. Tevrat'tan istifade edin, bunları el birliğiyle gerçekleştirelim diyerek aldatmıştır Batılılar. Yoksa onların bekledikleri Mesih İsa Aleyhisselam değildir. Bile bile onları aldatmıştır ve onlar böylece İsa Aleyhisselam'ın gelmesini temin etmek için dini bir inançla tarih boyunca 18 Haçlı Seferi nasıl yaptılarsa Cihan Harbi'ni de bunun için yapmaya teşebbüs etmişlerdir. İşte o Cihan Harbi'nin en önemli dönüm noktalarından birisi Çanakkale Savaşı'dır. Çünkü Cihan Harbi başladıktan sonra Osmanlı hiç yokken lüzumsuz yere savaşa sokulmuş, 30 cephede çarpışmaya mecbur bırakılmış ve süratle Büyük İsrail'i kurup Osmanlı'yı parçalayabilmek için Osmanlı'nın tahkimatı bulunmayan bir karın noktası olarak kabul ettikleri Çanakkale bölgesinden İstanbul'a en yakın tahkimatsız bir yerden içeriye girmek, süratle İstanbul'u almak, Osmanlı'yı başsız bırakmak, parçalamak, işgal etmek, yok etmek ve Büyük İsrail'i kurmak için Çanakkale hedef seçildi. Hepsi beraber bütün en modern gemileriyle, en modern silahlarıyla, her türlü imkanlarıyla bütün dünya olarak Çanakkale'de karşımıza çıktılar, geldiler. Bu savaş bu sebepten dolayı Osmanlı'nın karın noktasına girip Osmanlı'yı bir an yok edip Büyük İsrail bir an evvel kurarak yeryüzünün her tarafını köle yapmak için yapılmış bir savaş iken Çanakkale'de asırlar boyu Haçlı seferlerini yapan milletin ahfadı olarak milli görüşü memleket evlatları düşmanı içeri sokmamışlardır. Çanakkale geçilmez gerçeğini tarihe altın harflerle yazdırmışlardır. Allah muhafaza buyursun. Eğer Çanakkale'de Mehmetçik canıyla başıyla vatanı müdafaa etmemiş olsaydı, bu takdirde bu emperyalist batılı güçler süratle gelecekler, Çanakkale'den İstanbul'a yürüyecekler, Osmanlı'yı parçalayacaklar, İsrail'i kuracaklar, Büyük İsrail'i ve bütün dünyayı kontrolleri altına almaya kalkacaklar, bütün Müslümanları işgal edecekler ve yeryüzünün her yüzü bugünkü Filistin gibi kan gölüne dönmüş olacaktı. İşte Çanakkale zaferiyle bütün insanlık kurtarılmıştır. Bu feci akibet önlenmiştir. Çanakkale zaferi dolayısıyladır ki emperyalist güçler 5 yıl Cihan Harbi'ni yapmaya, ondan sonra da 5 yıl bizim İstiklal Savaşımızda bizimle savaşmaya mecbur kalmışlar ve bu 10 yıllık savaşta tamamen bitap düşerek planlarını yürütemez hale gelmişlerdir. Sevr'i değil, Lozan'ı imzalama mecbur kalmışlardır.
Bundan dolayıdır ki Çanakkale Savaşı yakın tarihimizin en mühim dönüm noktalarından birisidir. Eğer orada bu büyük kahramanlıklar yapılmasaydı, canı pahasına Mehmetçik vatanını milleti için şehit olup, gazi olup bütün gücüyle çalışmamış olsaydı, bu sadece Osmanlı'nın yıkılması, bütün Müslüman ülkelerin işgal edilmesi değil, bütün insanlığın ifsad edilmesi ve yeryüzünün kan gölüne dönmesine sebep olacak bir sonuç ortaya çıkacaktı. İşte bu felaket önlenmiştir. Çanakkale'de gösterilen kahramanlıklar, yazılan destanlar vasıtasıyla. Bunlardan başka Çanakkale Savaşı'ndan alacağımız çok mühim bir ders şudur. Derslerin hatta en önemlisi. Nedir bu alacağımız en önemli ders? Bakınız Seyit Çavuş'un batırmış olduğu gemilerin içerisinde İngiliz ordusuna kaydedilmiş bir takım Hintli, Yeni Zelandalı ve Avustralyalı Müslüman askerler vardı. Seyit Çavuş ya Allah dedi, bunlar hepsini yerin dibine batırdı. Neden? Çünkü bu insanlar her ne kadar Müslüman iseler de maalesef şuursuz oldukları için gitmişler para alacağım diye İngiliz ordusuna asker kaydedilmiş. Çıkmış ondan beraber Çanakkale'ye gelmiş. Karın noktasından Osmanlı'yı bir an evvel fethedelim. İstanbul'u alalım, Osmanlı başsız kalsın, Büyük İsrail kurulsun, yeryüzü ifsad olsun diye çalışıyor. Yeryüzünün ifsadına çalışıyor. Seyit Çavuş islahına çalışıyor. Bu İngiliz gemisindekiler ise ifsadına çalışıyor. İşte bundan dolayıdır ki bir Müslümanın ben insanlığın saadeti için mi çalışıyorum? Yeryüzünün ıslahı için mi çalışıyorum? Yoksa ifsadı için mi çalışıyorum? İnsanların saadetini engellemek için mi çalışıyorum? Bunu idrak etmesi en önemli konudur. Bu sebepten dolayı şuurlu olmak mecburiyetindeyiz. Biz dünya ve ahiret saadeti için bütün insanlığın saadetine hizmet etmeliyiz. Yeryüzünün ıslahına çalışmalıyız, hayrına çalışmalıyız, hakkı üstün tutmalıyız, doğrunun hakim olması için çalışmalıyız, faydalının hakim olması çalışmalıyız, adaletin hakim olması çalışmalıyız, zulmü engellemeliyiz, yanlışı ve kötüyü engellemeliyiz. Böylece yeryüzünün ıslahına çalışmalıyız, ifsadına değil. Şuurlu olmak mecburiyetindeyiz. İşte Çanakkale Harbi'ndeki sahnelerden alacağımız en mühim derslerden bir tanesi de budur. Seyit Çavuş şuurlu bir insan olduğu için, yeryüzünün ıslahı için çalıştığı için görevini yapmıştır. Öbürküler ise şuursuz bir şekilde yeryüzünün ifsadı hizmet ettikleri için maalesef feci akıbetlere duçar olmuşlardır.
İşte muhterem kardeşlerim, böyle tarihi bir anma töreninde Çanakkale'li bütün şehitlerimizi Cenab-ı Allah'a tekrar yalvararak kendilerine rahmet diliyoruz. Kendilerine en büyük mükafatlar vermesini istiyoruz. İnsanlığın bugünkü saadetinin ve vatanımızın, her şeyimizin kendilerine borçlu olduğumuzu ifade ediyoruz, idrak ediyoruz. Ve Çanakkale Savaşı'nın baştan sona kadar bir maneviyat şaheseri olduğunu ve mananın maddeye üstün olduğunu görmemizin en güzel vesilelerden birisi olduğunu belirtmiş oluyoruz ve yaşıyoruz. Böylece tarihimizin altın bir sayfasını anıyoruz ve büyük bir destanı gözden geçirmiş oluyoruz. Bunların arkasından şu dua ile sözlerimizi noktalamak istiyoruz. Cenab-ı Allah'tan böyle bir anma gününde bütün şehitlerimize rahmet diliyoruz. Gazilerimize aynı şekilde rahmet diliyoruz. Hayatlarını kaybetmişlerdir. Kaybetmeyenler varsa onlara da Allah hayırlı uzun ömürler versin. Bunu temenni ediyoruz. Ve aziz milletimize daima yeryüzünün ıslahına hizmet eden yaşanabilir bir Türkiye'yi kurmasını, yeniden büyük Türkiye kurmasını ve yeni bir dünyayı kurmasını diliyoruz. Hepinizi bu milletin milli görüş evlatları olarak, Çanakkale şehitlerinin ahfadı olarak saygıyla selamlıyorum, alnlarınızdan öpüyorum, bağrıma basıyorum. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.